Evet, e, merhabalar herkese. Benim adım Gürhan Öztürk, e, biyoloji öğretmeniyim. E, Y K S süresince işte öğrencilerin biyoloji anlamında soru çözmelerine yardımcı olmak için böyle hap sorular şeklinde paylaşımlar yapmak istiyorum. E, en azından konu konu ilk konudan on iki sınıf konularına kadar hepsiyle alakalı olarak hem O G M materyal hem de kendi hazırladığım bazı sorulardan karma e, sorular üzerinden kısa tekrarlar yapacağım. Umarım e, sizlerin de faydasına olur. Evet, ilk olarak canlıların ortak özelliklerinden e, bahsedeceğiz tabii ki de. Biyoloji deyince ilk başta aklımıza tabii ki de canlılar geliyor. Onlarla ilgili örnek sorulardan başlayalım. E, görselde bir prokaryot ve bir ökaryot hücre örneği görülmektedir. Bu iki ayrı hücresel yapıdan birine sahip olduğu bilinen tüm canlılarda aşağıda verilen özelliklerden hangisi ortak değildir? E, biliyorsunuz virüsleri tabii ki de canlı olarak bu yüzden sırf kabul etmiyoruz. Çünkü e, bilinen tüm canlıların hücresel yapıya sahip olduklarını kabul ediyoruz. E, bundan dolayı bakterilerden hayvanlara kadar ki tüm e, canlılar alemindeki canlılar ya prokaryot ya da ökaryot hücre yapısına sahip oluyorlar. E, şimdi prokaryot canlılarda hatırlayacak olursanız çekirdek gibi yapılar yoktu. Sadece ribozomları vardı. Bunun haricinde diğer işte mitokondridir, Golgi'dir bu tarz e, hücresel yapılara sahip değillerdi. Ama ökaryot dediğimiz canlılar gerçek hücre yapısına sahip canlılardı. E, bunlar arasında protistadır, hayvandır, mantardır, bitkidir. Bu canlıların tamamı ökaryot olarak kabul ediliyor. E işte mitokondridir, kloroplastdır, Golgi'dir gibi çeşitli e, hücresel yapılara da bunlar sahip olabiliyorlar. Şimdi bu soruda demiş ki özelliklerden hangisi ortak değildir? Şimdi A T P sentezleme var olan tüm canlıların yapması zorunlu olan bir molekül. Çünkü e, çoğu metabolik aktivitede illa A T P harcanması gerekiyor. Yani bu aktif taşımadan tutun da D N A eşlenmesine kadar çoğu sentez olayında zaten başlıca olmak üzere A T P kullanılıyor. Bu yüzden A T P yoksa canlılık yoktur zaten. Bir süre sonra canlı e, ölümle karşılaşacaktır hatta. Bu yüzden A T P sentezleme tamamında var. E, sitoplazma dediğimiz zaten hücre içi o sıvısal kısma biz e, sitoplazma e, diyoruz. O yüzden hepsinde ortak olarak görülüyor. İşte burada hücre zarıyla hücre duvarı bazen karışabiliyor. O yüzden özellikle bu soruyla başlayalım istedim. Hücre zarı tüm canlılarda var. Yani hepsinin etrafında bir hücre zarı bulunuyor. Ama Hücre duvarı ya da hücre çeperi tüm canlılarda yok. İşte bakterilerde var, bitkilerde var ve mantarlarda var. İşte bunların e, işte bakterilerde peptidoglikan, bitkilerde selüloz, mantarlarda kitin olarak da söyleyebiliriz. Yani bu tüm canlılarda bulunan bir özellik değil. E, anabolik faaliyetler dediği de yapıcı sentez olayları, yani yapım tepkimeleri. E, bunu zaten başta protein sentezi ve A T P sentezi olmak üzere tüm canlılar yapmak zorunda. E, yönetici molekül dediği de D N A olacak ve e, D N A tabii ki de canlılarda bulunması gereken bir molekül. Virüsleri burada özellikle ayrı tutuyoruz. Çünkü e, virüsler D N A'ya da R N A'ya da sahip olabiliyorlar. Yani ikisinden biri yönetici molekül olarak ifade ediyoruz. Evet, cevabımız C. Ototrof canlılar. Şimdi birazcık da canlılardaki beslenmeden bahsedelim. E, canlıları biz iki gruba ayırıyoruz biliyorsunuz. Ototrof ve heterotrof olmak üzere. Soruda ototrof canlıları sormuş. Ototrof dediği kendi besinini kendisi üretebiliyor demek. Ama buradaki besin organik besin olacak ve inorganik maddelerden üretiliyor olacak. Yani burada biz özellikle işte ineğin sütü, e, arının balını buna dahil etmiyoruz. Burada inorganik maddelerden bir araya gelip bir organik besin üretme, e, olayı söz konusu. Biz ototrof canlıları iki büyük gruba ayırıyoruz. Ya fotosentez yapıyordur ya da kemosentez yapıyordur. E, zaten protein sentezi yine deminki soruda da bahsetmiştim. Tüm canlıların ortak bir özelliğidir ve tüm canlılarda hücresel yapı içerisinde ribozomda gerçekleşir. E, burada A T P üretmenin çeşitli yolları var. Bunlardan bir tanesi fotofosforilasyon, yani ışık yoluyla A T P üretme. Bu sadece fotosentetik canlılarda görülüyor. Yani biz fotosentetik canlıları tüm ototrof canlıları kabul etmiyoruz. Bir de kemosentetik canlılar var. Bazı bakterilerde görülebiliyor sadece. Ee, ökaryot hücre yapısına sahip olma. Zaten bakteriler arasında fotosentetik olanlar da var, kemosentetik olanlar da var. Ya da heterotrof, yani doğrudan hazırcı olarak da beslenen, e, çeşitli bakteriler bulunuyor. Ama ökaryot hücre yapısına sahip olma, e, ototrof canlıların tamamında bakterilerden yola çıkacak olursak görülür diyemeyiz. Çünkü onlar prokaryot hücre yapısına sahip idiler. O yüzden cevabımız burada ne olacak? E, biri alıyoruz, ikiyi alıyoruz, bir ve iki diye söylüyoruz. Evet, hemen devam edelim. E, canlıların sahip olduğu çeşitli özellikler burada sıralanmış. Bunlardan hangileri tüm canlılarda ortak olarak görülür diye ifade edilmiş. E, hücresel yapı dediğim gibi e, virüsler tartışmalı, canlı cansız arası e, olarak kabul ediliyor. Yani canlılar arasında katmıyoruz. O yüzden canlılar dediği anda bakteri, arke, protista, hayvan, bitki, mantar bunları kabul ediyoruz ve bunların tamamında hücresel yapı görülüyor. Beslenme ya işte deminki sorudan da hatırlayın, ototrof veya heterotrof ikisinden biri illa olacak. E, boşaltım organı burada bazen öğrenciler yanılabiliyor. Boşaltım demek işte İster anabolik ya da katabolik fark etmez. Tepkimeler sonucunda illa bir atık madde oluşabiliyor. Ve bu atık maddeler bir süre sonra dışarıya boşaltılıyor. Yani ister bakteri olsun ister işte hayvanlar olsun illa bir boşaltım gerçekleştiriyor olacak. Ama boşaltım organı dediği anda işte burada işler değişiyor. Yani e, boşaltım organı örneğin hayvanlarda böbreklerdir ve bu e, tabii ki de diğer canlılarda görülmeyen bir yapı. E, o yüzden biz bunu ortak olarak kabul etmiyoruz. Buna sakın atlamamak gerekiyor. Nişasta sentezi e, işte bitkilerde özellikle e, işte alglerde de aynı şekilde bu glikozun fazlası biliyorsunuz işte nişasta olarak depolanabiliyor. E, ama bu tabii ki de tüm canlılarda değil. Mesela işte bakterilerde olsun, mantarlarda, hayvanlarda olsun glikojen olarak depo ediliyor idi hatırlarsanız. Yani bunu da ortak olarak almıyoruz. E, o zaman yine bir ve iki olacak bu sorunun cevabı dedik ve hemen devam ediyoruz. Yine bir ortak özellik sorusu. Bütün canlılarda ortak olarak gözlenen bir durum değildir. E, organik maddeyi inorganik maddeye dönüştürme. E, burada özellikle işte e, solunum olaylarından bahsedebiliriz. İşte A T P'yi üretmek için e, ne oluyor? İşte oksijenli solunum gerçekleştiriliyor ve karbondioksit açığa çıkıyor, su açığa çıkıyor. Yani burada bir e, işte glikozun inorganik maddeye dönüşmesi e, söz konusu. E, mitoz bölünme ile büyümek. Şimdi mitoz bölünmek e, işte bir hücre olarak düşündüğümüz zaman mitoz bölünme geçirdiği anda artık iki ayrı hücre olmuştur ve bir hücreli canlılarda doğal olarak artık bunlar üremiş olarak kabul edilir. E, bundan dolayı biz mitoz bölünme ile büyümeyi tüm canlılarda tabii ki de bir hücreli çekirdek taşıyan ökaryotik canlıları düşünecek olursak ortak olarak gözlemiyoruz. E zaten mitoz bölünmede ileride de karşımıza çıkarsa söyleyeceğiz. E, prokaryot canlılarda çekirdek yok dedik. E, bu yüzden onlar doğrudan ikiye bölünürler. Bir mitoz bölünme mekanizması detaylı bir şekilde onlarda yoktur. Gelen uyarılara tepki vermek. Bu da tabii ki de e, ortak alınacak bir özellik. A T P üretmek zaten bahsettik. Enzim sentezlemek. E, çoğu sentetik olayda enzimler burada e, görev alıyorlar. O yüzden enzimler işte ya protein yapıda oluyorlar yüzde bilmem kaçı, bayağı bir yüksek oranı. Enzim sentezlemek de o yüzden tüm canlılarda ortak olarak gözlenir. Yani cevabımız B olacak. E, aşağıda bazı yaşamsal olaylardan örnekler verilmiş. E, canlıların ortak özelliklerinden hangisine bu örneklerde yer verilmemiştir diyor. Hemen bir bakalım. Küstüm otunun dokunulduğunda yapraklarını kapatması. E, burada tabii ki de bir uyarı var ve buna tepki veriyor. Bunu alacağız. Kutup ayısının kıllarının açık renk olması. E, kutuplar işte beyaz, işte oraya adapte olmuş canlılar ve bu yüzden uyum yani adaptasyon olarak alacağız. Bazı bakterilerin fermantasyon yapması.
E, fermentasyon A T P üretmek için e, yapılır esasında. E, bunu e, işte çoğu kaynak solunum olarak da ifade ediyor. Yani solunumdan ayrı A T P üretme olarak da e, hani tartışılıyor ama biz M E P ve Ö S Y M açısından bunu doğrudan solunum olarak ifade ediyoruz. Biz solunumu işte oksijensiz veya oksijenli solunum, bir de fermentasyon olayları olarak üç ayrı grupta inceliyoruz. Ve hepsinin asıl amacı A T P üretmek. Aslında işte burada canlıların ortak özellikleri olarak A T P sentezi yapmaları olarak ifade edilse daha doğru e, olacak. İnsanların üre gibi atık maddeleri böbrekleri dışarı atması. Bunu işte bir önceki soruda da dile getirmiştik. Boşaltımdan e, bahsediyoruz burada. Yani burada bir e, cevaplara baktığımız zaman beslenmenin bir karşılığı olmadığını görüyoruz. E, aşağıdakilerden hangisi canlıların ortak özelliklerindendir? Biliyorsunuz bir hücreli canlılarımız var, bir de çok hücreli canlılarımız var. O yüzden birçok hücrenin bir araya gelmesi de oluşurlar tabiri işte bakterileri üzer. O yüzden hepsini burada ortak özellik olarak alamayız değil mi A şıkkını? İnorganik maddelerden organik madde sentezi yaparlar. Ee, burada işte fotosentetik ve, veya kemosentetik canlılar olmak üzere ototrof canlılardan bahsediyor. Bu da doğal olarak sadece işte e, ortak özellik olarak tüm canlılarda e, gösteremiyoruz ama ya anabolik ya da katabolik olmak üzere çeşitli metabolik faaliyetler tüm canlıların vardır. İşte protein sentezi olabilir, sindirim olayları, solunum olayları olabilir. Bunların tamamı metabolik faaliyet olarak değerlendiriliyor. İşte burada yine hücre duvarı var. Dikkat edin, bazen soruları hızlı okurken hücre zarı gibi karıştırabilirsiniz. O yüzden ona aman ha diyoruz. Zaten oksijenli solunum almazsınız ortak özellik olarak. Evet, cevap C. Aşağıda bitkiler ile ilgili verilen özelliklerden hangileri bakterilerde de görülebilir? Şimdi bakalım. E, bitkiler ökaryot, yani çekirdeği var. Gelişmiş bir yapı. E, bakterilerde yok. Bakteriler prokaryot değil mi? Onu eledik hemen. Uyarılara tepki verme. E, bu tüm canlıların ortak özelliği. İşte bakterinin işte kaçması ya da bir besine doğru ilerlemesi değil mi? Ortamdaki bir uyarıya tepki vermesinden kaynaklıdır. O yüzden biz bunu bakterilerde de görebiliyoruz. Ototrof beslenme, bunu kaçırmamak lazım. Ototrof beslenme deyince sadece aklımıza bitkilerdeki fotosentez gelmesin. E, bakterilerde hem çeşitli gruplarında kemosentez hem de çeşitli gruplarında fotosentez görülebiliyor. O yüzden bu da e, cevap olarak alacağız. Yani iki ve üçü biz burada işaretlememiz gerekiyor. Yani E. Evet, e, gelebilir bir soru olarak düşünüyorum. Böcekçil bitkiler ve öglena özellikle. Bunlar ikisi de e, hem ototrof hem heterotrof olarak ifade ediliyor. Çoğu kaynakta gerçek anlamda hem ototrof hem heterotrof olan aslında öglena'dır. E, böcekçil bitkiler sadece işte toprakta E, azotça fakir topraklarda yaşadıkları için işte yeterince azot ihtiyacını karşılayamıyorlar ve işte bu yaprakları böcekleri avlayacak şekilde bir uyum yeteneğine kavuşmuş. Ee, bizim ağzımız gibi işte bir tükürük gibi yakaladıkları e, böcekleri orada sindiriyorlar ve bu şekilde heterotrofta beslenmiş oluyorlar. Ama esasında fotosentez yaparak kendi besinlerini üretebiliyorlar. Yani bu heterotrof beslenmeyi böcekçil bitkiler sadece azot ihtiyacını karşılamak için gerçekleştiriyor. Bunu sakın unutmayın. Ee, Öglena ise iki türlü de tamamen beslenebiliyor. Yani karanlık bir ortamda biliyorsunuz kamçısı var. Kamçısıyla etrafta avlanabiliyor ve bu şekilde beslenebiliyor. Ama ışık varsa da kloroplastı olduğu için e, kendi fotosentezini yaparak besinini sağlayabiliyor. E, çok hücreli yapıya sahip olma. Öglena bir hücreli, bitkiler çok hücreli. Bu ortak değil. Bunu eledik. Hücrelerinde kloroplast organeli bulundurma. Bu böcekçil bitkilerde de öglenada ortak bir özellik. Burada şuna özellikle dikkat çekmek istiyorum. Tüm fotosentetik canlılarda klorofil esas olarak ortak bir özelliktir. E, kloroplast organeli ökaryotik canlılarda bulunur. Öglena ve böcekçil bitkiler ökaryotik canlılar. Bu yüzden bunda bir sorun yok. Ama bakterileri unutmayın ve öglena bir bakteri değildir. Protista alemi içindedir. Yani kendisi ökaryotik bir canlıdır dedik ve devam ettik. Aktif hareket etme, böcekçil bitkiler toprağa bağlı. Öglena'nın kamçısı var. Aktif hareket etme Öglena'ya ait bir özellik dedik. Hemototrof, hemeterotrof beslenme. İşte bu zaten ikisinin en büyük ortak özelliği olacak. Yani baktığımız zaman iki ve dört değil mi? Ee, burada doğru cevap olarak alındı. Cevap Ceyhan. Ee, yine tanımları eşleştireceğimiz bir soru. Bazı canlılar organ ve sistemlerden oluşur. Bu organizasyondur, değil mi? İşte hücre, doku, organ, sistem, organizma diye gider ve bunu çok hücreli canlılarda genel olarak görürüz. E, bu yüzden bunu organizasyon ile eşleştirdik. Hücrelerin sayı ve hacim olarak artmasıdır. Bu büyüme olayıyla eşleştireceğiz. Kararlı bir iç ortam oluşturma. Bu homeostasi, sorularda çıkma ihtimali çok yüksek bir kelimedir. O yüzden bilelim. İç denge olarak ifade edilir. Canlıların soylarını devam ettirmeleri için yeni bireyler oluşturmalarıdır. Bunu da ne olarak alıyoruz? Üreme olarak alıyoruz. Kaldı geriye gelişme. Gelişme işte büyüdükçe işte konuşma kabiliyeti, elimizi ayağımızı oynatma kabiliyeti, bunlar gelişme olarak genellikle ifade edilir ama boyumuzun uzaması, kilo almamız, bunlar e, büyüme olarak e, örneklendirilebilir.
E, kolay bir soru ama yine de e, karıştırmayın diye şöyle bir hatırlatalım dedim bu soruda. E, biliyorsunuz biz organizasyon basamaklarını işte organelden hücreye, oradan işte dokuya, oradan sisteme ve e, organizmaya kadar e, ilerletiyoruz. Yani burada işte organelden aldığı için organel, hücre, doku, sistem, organizma olarak D şıkkındaki gibi olması gerekiyor. Ee, hani daha da geriye gidersek işte atomdan molekül, moleküllere, oradan organellere kadar da işte öyle şekilde ilerleyebilirsiniz. Ama burada özellikle hatırlatmak istediğim şey şu. Bir hücreli canlılarda hücre en büyük organizasyon birimi iken bakın çok hücreli canlılarda işte dokuya, işte organa, sisteme kadar gidiyor. Yani bunu da özellikle bu soruda belirtmek istedim. E, canlıların gerçekleştirdiği olaylardan hangileri tüm canlılar tarafından gerçekleştirilebilir? Şimdi polimer maddeler dediğimiz işte besin maddeleri, nişastadır, proteindir, e, işte glikojendir, işte yağlardır. Ama yağları tabii ki de polimer olarak ifade etmiyoruz. Ama biz genel olarak tüm besin maddelerini e, alıp sindirime uğratarak onlardan işte e, monomerleri dönüştürdükten sonra istifade edebiliyoruz. Bu yüzden polimer maddelerin hidrolizi e, tüm canlılarda olması gerekiyor. Yani beslenmenin akabinde gerçekleşen sindirim olayından burada bahsediyoruz. A T P sentezi de tabii ki de tüm canlılarda görülmesi gerekiyor. Burada özellikle karbondioksit özümlemesi için bu soruyu görmenizi istedim. E, karbondioksit özümlemesi fotosentez ve kemosentezin ikisinin ortak özelliği. Yani ikisinde de karbondioksit kullanılır. Bu yüzden biz bu iki olay için ortamdaki karbondioksiti azaltan olaylar olarak da ifade ederiz. Bu yüzden özellikle karbondioksit döngüsü için oldukça önemli olaylardır. Ee, o yüzden bilinmesi gerekiyor. Yani karbondioksit özümlemesi deyince aklınıza sadece fotosentez gelmesin yine. Orada hatırlayacak olursanız karbondioksit karbon kaynağı olarak kullanılıyor idi. Evet, yeri geldikçe diğer konularda tekrardan bunlara geri dönüş yapacağız. Evet, gördüğünüz üzere e, bu şekilde sorular, canlıların ortak özelliklerine çeşitli sorular e, sizlere paylaşmış oldum. Şimdi e, bundan sonraki işte konular yavaş yavaş işte organik bileşiklerden hücredir, işte hücre bölünmeleridir diye devam etmeyi planlıyorum. E, özellikle Y K S süresince hap sorular, yani çıkma ihtimali çok yüksek sorular şeklinde e, karşınıza çıkacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.